Büyükşehir Belediyesi, Andırın'ın Rıfatiye Mahallesi'nde obalara ulaşım sağlayan dokuz kilometrelik güzergahı sati asfaltla kaplayarak mahallenin ulaşım standartını üst seviyeye taşıdı.
Rıfatiye Mahallesi Muhtarı Hacı Mehmet Güngör. E, vatandaşların çok büyük sıkıntısı yol olarak gözüküyordu. Ki yolun e, önceki hali çok kötü bir hali vardı. Ama şimdiki e, çalışmalardan dolayı e, çok rahat bir şey ulaşıma varıldı. De Fırat Başkanımıza katkılarından dolayı e, çok büyük teşekkür ediyoruz. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Rıfatiye Mahallesi'nde oturuyorum. Buranın eski durumları çok kötüydü. Toz duman gidilmez haldeydi. Çevredeki vatandaşların evlerini de rahatsız ediyordu. Allah razı olsun, başkanımız bu hizmetlerden dolayı yaptırdığı her şeyi, bu ara bağlantı yollarını birbirine bağladı. Ayrıyeten teşekkürlerimizi borç biliriz.
Rifatiye Mahallesi'nde oturmaktayım. Bugüne kadar bizim yollarımız gerçekten yani araçların gidemeyeceği kadar bozuk ve arızalıydı. Çok güzel bir hizmette bulundular.